Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber transfer yapıyoruz P E S iki bin on yedi için. Ee, arkadaşlar şimdi bu oyuncular için çark çevireceğiz.
Evet.
E, dur bakayım. Arkadaşlar. E, kaleler abim Neuer, benimki Muslera. Muslera yazmayı unuttuk. Şimdi şarkı açalım şuradan bir. Tamam. Ee,
dört stoper koyacağız. üç dört tane orta saha koyarız.
<laughs> ee, dur öyle.
Yo yo öyle ekleme. Abim ve ben olarak dört beş tane ekle. Kime çıkarsa o seçsin. Abim de bir de ben de. iki tane çark yap, hangimize çıkarsa oyuncuyu o seçiyor. Abim yaz, ekle onu. Bir de ben yaz.
Tamam. Okey. Şimdi ama
Başlat. Tamam, ilk ben seçiyorum. Oradan benim için bir ka- kalecim zaten var.
defanstan e, evet de, ya ama, <laughs> ama ayıp oluyor.
Thiago Silva'yı aldım.
Ama sıra bende olsun.
Şimdi metin belgesi yaz. Ee, metin belgesi aç bir tane abimin takımı diye.
Ay yok hayır. Hmm, tamam dur bekle sen. Şurada bir tane olması gerekiyor. Şu boş mu? Şu hangisi? Ha.
Ha, burası benim takımım olsun.
Tamam bekle, ben de kendime bir tane oluşturayım.
Abim yaz, çizgi çek.
Hayır. E, benimki üç zaten. E, seninki senin neydi?
Tamam.
Thiago Silva.
Aynen.
Kaç defans oyuncu?
Efendim?
Kaç?
Kalecimi zaten yaz. Kalecileri direkt yazdık.
Ka Thiago. Evet, zaten
Senin Muslera, benim Manuel Neuer.
Neuer.
Aynen.
Şimdi de, sıra bende. Sıra sıraya.
Yok sıra sende değil. Yine çark çevireceğiz.
Abi o zaman Neuer. Kaç defans oyuncu?
Aman.
Evet.
Ha, şimdi sıra sende.
Ramos. Gel bak. Ha, öbür sırada yazmayacağım. Tamam. Şöyle yazalım. Tamam. Okey. Şimdi sıra sende.
Bas.
Kaç defans oynayacağız?
dört.
Ben bazen beş.
Yine bana geldi. Sergio Ramos aldın mı?
Ne?
Tamam. Bu, bu tank. Boateng.
Boateng.
Aynen öyle ismi. Yaz bana Boateng'i.
<laughs> Ya.
on kişi seçeceğiz toplamda yani. Kaleciler, kaleciler olduğu için.
on bir. Ha tamam. Şimdi sen iki seçtin, ben bir seçtim.
Bakacağız aynen. Hadi bana gelsin. Hadi ah be.
Tam ortaya gel. Tamam, ben kimi istiyorum defansıma?
Defansıma böyle bu zaten Pique'yi alayım direkt uzatmadan. Tamam. Okey. Çeviriyoruz, çeviriyoruz.
Bana gelecek bu sefer ha. Hayır ya, yine sana geldi oğlum, haksızlık var. Hile yapıyorsun.
<laughs> Tamam. Şimdi dört defans oynayacaktık.
Pique.
Pique. Godin'i almam ben.
Pique. Pique'yi almayacaksın mı?
Pique'ye zaten bendeydi. Al, al, Alaba'yı alacağım. Hadi bir daha gel. <laughs> Kim istiyorsun? Şu, şu dolu değil, şu istiyorsan.
Ben e, ben şeyi aldım. Godin'i aldım.
Golünü mü aldın?
Evet.
Al.
Godin'i aldım. Yine bana geliyor. İyi izle. İyi izle. İyi izle.
Sen asıl benim. <laughs> Şimdi bu kaçıncı? Dördüncü defansım değil mi bu benim?
Bilmiyorum.
Pepe. E, Pepe. Tamam. Benim defans bitti. Şimdi orta sahaya geçiyorum. Sen sen direkt ben seç istiyorsan.
Yok oğlum, o zaman orta sahaları ben tık tık alırım. Sen şu an avantajlı ol.
Hayır, direkt ben ya,
Aynen, sen şu an avantajlı olman lazım.
evet, ortada direkt ben Nesta'yı alırız. Ben inşallah bana çıkar. Bu yeri alacağım.
Senin on bir tamamlandıktan sonra benimkileri patır patır yazmamız mantıklı olur da şu an yazarsak haksızlık olur.
Ha. Ee, şu an beş tane oyuncum var. Orta saha kaç? Üçlü.
Ee, orta saha e, dört orada vardı.
Üçlü.
Dörtlü yap orta sahayı. iki de forvet yaparız.
O, o dörtlü orta saha mı var?
Ya biri sağa biri sola koyarız.
Hı?
Sağ kanat sol kanat.
Hı? Ee,
Orta saha oyuncularının ikisini sağ sola yapıştırırız. İkisi ortada.
ya,
Evet.
ben üçlü oynayacağım.
Devam, çevir.
Ya yok, hayır.
üç forvet mi yapacaksın yani?
Ya abi sen ben karışma.
Tamam.
Ben on bir tane oyuncu alayım, o bana yeter. Ben kadroyu kurarım.
Yine sana geldi. Oğlum bu ne? Tüm takımını yaptın sen hırsızlığı.
Ya. Hazard, Hazard, Hazard.
Pogba mı? Hazır. Yapıştır. Yaz hemen.
Pogba, Pogba, Pogba. <laughs> Vazgeçtim. Kaç oyuncum var?
altı. dört tane daha alacaksın ama çevir bakayım bana gelecek.
Ya. <laughs>
Oğlum bu ne lan? Hile mi yapıyorsun sen lan?
Ee, Cross.
Kroos mu? Toni Kroos. yedi oldun. üç kaldı. Kors mu? Koros.
<laughs>
<laughs> Koros.
Ben nasıl ya yanlış yazmışım.
Tamam. Anlarız onu.
Evet böyle yazıyor bak.
Evet. Devam.
<laughs> Cross. Ne Cross?
Çevir bakayım.
<coughs> Çevireyim. Yine bana yaz. Ya altı.
Aha sonunda. <laughs> Kim var?
Kim istiyor? Defans edelim.
Bakayım benim en son ne yazmışız?
Bir tane daha defans lazım.
En son ne yazmışız?
Ee, sen bir tane daha defansın var.
Bak bakayım.
Üç oyuncum var.
Thiago, Boateng, e, Silva. Hangisi boşta? Marcelo boşta mı?
De, Mar Marcelo boşta.
Tamam, Marcelo yaz. Devam. Çevir.
Benim üç, dört, benim üç tane oyuncum var. Senin de altı.
Ya seninkiler bitince benimkiler bitmiş oluyor zaten.
Aynen.
Seç.
Ben benim şimdi daha alabiliyor mu şey? O
Bak.
Iniesta var, Pogba var.
Ne? Bir tane daha alacaksın.
Tamam o zaman Mesut Özil.
Mesut Özil mi? Özil. Çevir bakayım.
Kaç tane oyuncum kaldı? İki.
İki. İki de forvet alırsın yeter.
İkili bu arada. Ya dur bekle. Aa ben özür dilerim.
Tamam, o Özil'i sil hadi.
Aa, çünkü ben üçlü, üçlü, üçlü ortası oynayacağım.
Tamam.
İki, üçlü forvet.
Tamam. Şimdi iki tane yazacaksın çünkü yine çarptı sana çıktı. Üç tane, iki forvet seç.
Hayır, üç, iki, Icardi, Icardi. Ya abi oradan seçme sen.
Yo yo, oradan seçmene gerek yok.
Icardi neyim var?
Icardi, Neymar. Tamam yaz.
Hadi inşallah bir dahakinde bana gelir.
Icardi, Neymar. Çevirelim.
Hadi bana gel.
Kimi seçmeyi düşünüyorsun? Bana geldi. Şimdi ne seçiyorum ben? Ee, dört orta saha seçiyorum şimdilik.
Orta saha. Orta saha üstte.
Evet. Ee, hangileri alınmadı?
Kim istiyor? Po Vidal, e, Hazard.
Vidal'i aldım o zaman.
Aman Vidal.
Çevirelim.
Hadi gel bana, gel bana, gel bana. Yes, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Ah be. Ronaldo tamam. Geri takımı artık en iyilerden bana yazıyor.
Tamam. Muslera da, Muslera dezeyim. Muslera.
Muslera tamam.
Arkadaşlar benim ilk on birim böyle.
Bizim de zaten geri kalan en iyiler.
Aynen. Şimdi seç buradan.
Yaz abi oradan en yüksekleri yaz, boşta olan.
Bir daha. Ee,
Marcelo Vidal, iki tane orta saha yaz.
sen ikili olsa sen oyuncu.
Dört, dörtlü orta saha.
Tamam dört.
İki tane daha orta saha yaz.
Yani.
Verratti yaz.
Biraz ha.
Fabregas yaz.
Tamam. Forvet'te kimler istiyor? Messi var istiyorsan al.
Aa, bir şey şeyi de yaz da diğer Fabregas'ı.
Ya Fabregas geçen sene de isteydi. Ya, İbr İbrahimovic'i istiyorsan şey var.
Ne oldu şimdi? bir iki üç. Bir dakika. bir iki üç dört bir iki üç. Bir tane daha orta saha yazacağız.
Abi sana öneri yapayım.
Bir tane daha orta saha yazacağız.
Bir daha var mı?
Willian yaz.
Ne?
Willian.
Şu mu?
Hmm. Messi ile İbrahimovic forvete de.
Zaten biliyorum. <laughs>
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Şey diyeceğim abi. E, senin kale kimdi?
Kalem e, en üstte yazan kimdi?
<laughs> Bekle dur bekle.
Çık bakayım Mark. Tamam. İbrahim anlarız oğlum onu. Ma Neuer de benim kaleciydi aynen.
İbrahim. Neuer tamam.
Peki. Çünkü hiç yemediği için onun adı Neuer. Böyle iğrenç bir espriyle videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar bu abimin kadrosu, bu da benim kadrom, zaten şampiyon belli.
<laughs> Bakacağız.
Ya abi dur bekle gitme.
Bakacağız.
Görüşürüz arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.